İnsan çalışıyor.
Says there are lots of people working day and night just to keep up with the demand.
Sabah akşam gelen talebi karşılayabilmek için uğraşıyorlar.
The first Turkish delight shop in Istanbul opened at the end of seventeen hundreds, and this place opened at the beginning of nineteenth century.
İstanbul'un ilk lokumcusu bin yedi yüzlü yılların sonunda, burası ise on dokuzuncu yüzyıl başlarında açıldı.
Erol family has been producing Turkish delights almost two hundred years.
Erol ailesi yaklaşık iki yüz yıldır lokum üreticiliği yapıyor.
E, hemen hemen on beş kilo su katılır.
He says you prepare a Turkish delight with a good quality of water, cornstarch, sugar, and citric acid.
Türk lokumunun kaliteli su, mısır nişastası, şeker ve sitrik asitle yapılması gerektiğini anlatıyor.
It boils for a while and changes the color from white to yellow.
Bir süre kaynatılıyor ve rengi beyazdan sarıya dönüyor.
When it gets really thick, you pour the ingredients in it.
İyice koyulaştığında malzemeler içine atılıyor.
It can be rose petals, it can be hazelnuts, pistachios, whatever you want to use.
Malzeme olarak gül yaprakları, fındık, şam fıstığı, ne isterseniz kullanabilirsiniz.
I love the smell in here. A little burnt sugar, some roasted nuts, rose petals, you know, all mixed up together and form something really delicious.
Buradaki kokuya bayılıyorum. Biraz yanık şeker, biraz kavrulmuş fındık, gül yaprakları. Hepsi birbirine karışarak müthiş bir lezzet haline geliyor.
You pour them into square wooden molds.
Küp şeklinde ahşap kalıplara dökülüyor. Bu kalıplarda en az on saat beklemeleri gerekiyor.
They have to wait in those molds for at least ten hours. In all of the Muslim countries, you can find jelly type of delights, and Turkish delight is one of them.
Tüm Müslüman ülkelerinde jöle tipi tatlılar vardır. Türk lokumu da bunlardan biri. Ancak günümüze gelen bütün lezzetlerde olduğu gibi bu da Osmanlı zamanında mükemmelleştirilmiş.
But of course, like many of the tastes we have today, it got its perfect stage in the Ottoman times.
Da on saat değil beş saat olabilir.
Nurtekin Erol is the owner of this place and he is fourth generation in this business.
Nurtekin Erol buranın sahibi ve ailenin bu işi yapan dördüncü nesli.
His daughter and his son, fifth generation.
Oğlu ve kızı ise beşinci nesil.
Uh, we have a special uh, photograph.
Bizim için çok özel olan bir fotoğraf göstermek istiyorum.
This is a very historical and very important picture for us.
Hem kişisel hem de tarihsel olarak önem taşıyan bir fotoğraf.
We can see my grandfather, Cafer Erol, his daughter, my aunt, and the little boy, my father, in his childhood.
Büyük babam Cafer Erol, kızı, benim teyzem ve ufak bir oğlan babamın çocukluğu.
We are so proud of it.
Bununla gurur duyuyoruz. Gerçekten gurur duyuyoruz.
Look at this pistachio, look at this green.
Şam fıstığının rengine, şu yeşile bakın, ne kadar canlı.
This is so vibrant. Mm. Yes, now I can speak.
Evet, şimdi konuşabilirim.
These are the delights with a layer of coconuts on them.
Üzerlerinde Hindistan cevizi bulunan lokumlar bunlar.
You know, in the old days, because coconut was very expensive, the people used to call it Turkish delight with a fur.
Eskiden Hindistan cevizi çok pahalı olduğu için insanlar buna kürklü lokum derlermiş.
In the Ottoman times, they also had many varieties.
Osmanlı zamanında da pek çok çeşidi varmış.
Gül.
Yeah, citrus,
Evet, turunçgiller.
İçinde şam fıstığı olanlar, hatta çikolatalı bile yapıyorlar.
really, I think. This is very special.
Bence gerçekten eşsiz, çok özel bir tat.